Dinleyicimiz dedi ki borsa caiz mi? Hem caiz hem değil. Ah olur mu ne şey ya? Olur. E, şimdi e, borsada hele bir bak iş yapan şirketler var. Onların senetleri var. Sen de param var. Gittim mesela o şirketlerden bir veya birkaçından hissesini de aldım koydum bir tarafa. Efendim sonra o şirketler tavan yaptı sen de sattım. Durmasın yok. Helaldir umbahtır. Ama oturup devamlı sürekli borsayla uğraşmak o kumara kadar götürür buyuruyor. O uygun değil. Ve helal mübah iş yapmayanların aynı şekilde senetlerini almak, onları bir yerde sen ortaksın yani. Ortak gibisin. Dolayısıyla onlar da uygun değil demişler efendim. E, peki borsada helal mubah olan e, bir şirketin hissesini aldık. Diğerinde de kendimiz e, zenginiz. Mesela diyelim ki e, şu anda... Rebi'ül Ahir ayına girdik. E, bugün Rebi'ül Ahir ayının e, yedinci günü. Farz et ki Rebi'ül Ahir ayının yedinci günü ben dinen zengin oldum, tarihimde bu. Değil mi? Tarihimde bu. İyi, iyi. E, bugün hesabıma baktım. ne kadar var. E, 200 bin lira param var. E, 100 bin lira da borcum var. Çıkardım 100 bin lira kaldı. 100 bin lira hala hesapta. Aa borsada da 50 bin liralık hissem var. Hemen açtım. Bugünkü raiç fiyatı o senetler kaç para ediyor? 60 bin lira ediyor. Borç çıkardım 100 bin kaldıydı. 60 da idare 160 bin. 160 bin 40 tane alacağım. Yani o günkü borsadaki borsadaki senedin kaç para? bugünkü kapanış rakamını alabilir. Ha, alabilir. Ve dolayısıyla ona göre elindekiyle birleştirir, kırkta bir zekat olarak verebilir. Peki bunu dedi annesine ve kardeşine verebilir mi? Zekat, adak, yemin kefareti, sadakayı fıtır, usul ve furva verilmez. Usul, furu iki kelime kullanmışlar. Usul, anne, baba, dedeler, nineler, yukarısı. Furu, çocuklar, torunlar, torunların çocukları aşağıya doğru. Bunlara bu verilmez. Dolayısıyla annesine zekat veremez. Peki kardeşine? Kardeşine usulde ne furudan? Usul anne baba dedelerinin neredeydi yukarısıydı? Furu çocuklar, torunlar, onlar çocuklarıydı. E kardeş kardeş Kız veya erkek kardeş dine fakirse zekat verilir. Peki bunların çocukları? Bunların çocukları da verilir dine fakirse. Amca, dayı, teyze, hala Bunlara da verilir. Bunların çocuklarına, bunlara da verilir. Kayınpeder, kayınvalide, gelin, damat, bunlar da usul şuru'dan değil. Bunlar da dine fakirse, bunlara da zekat verilebilir. Ama anneye, babaya, dedelere, ninnelere yok. Kendi çocuğuna, çocuğunun çocuğuna, torununa, torunun çocuklarına, bunlara veremez. Bunlara veremez.